Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, pazar günleri ne yapıyoruz? Siz sorularınızı yazıyorsunuz. Ben de onları seslendiriyorum. Ekonomist Bayram Başaran da yanıt veriyor. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları. Evet, o zaman ilk izleyicimizle başlıyoruz. Mustafa Kemal Kırandağ der ki bu nas bizde e, var da Araplara yok. yüzde yedi nokta yirmi beşte beş yıllık dolar bazında üç milyar dolar borçlandı hazine. Korkunç bir faiz bu. Nas nerede kaldı? T L karşılığı bu faiz yüzde otuz beşe falan geliyor. Yıllıkta kim ödeyecek? Biz millet. Uçuyoruz. Nereye? Kanyondan aşağıya diyor.
Evet, doğru. Dün bu konuyu konuşmuştuk zaten. Yüzde yedi buçuk faiz, yedi virgül yirmi beş çok yüksek bir rakam. Gerçekten çok yüksek bir rakam. Kendi vatandaşına vermediğin faizi gidip yurt dışına niye veriyorsun? İki, hani nasıldı? Gerçekten doğru söylemiş beyefendi. Ee, hani nasıldı? O da yalan. yüzde otuz beşe T L karşı geliyor mu? Evet, yüzde otuz beşe geliyor T L karşı faizin yıllık bazda. Yani nereden bakarsanız bakın yaptıkları işlerin bir mantığı yok. Acaba niye böyle yapıyorlar? Kendi vatandaşlarına vermiyorlar da niye başkalarına veriyorlar da ben de kendi kendime soruyorum, bir cevap bulamıyorum. Umarım kendileri bununla ilgili bir açıklama yaparlar. Sayın Nebati.
Evet.
İnşallah bununla ilgili bir açıklama, her şeyi konuşur, bir de bununla konuşur. Hep beraber görürüz.
Umarız. Peki. Ee, bilim deryası. Sayın Hocam, basit olarak anlatabilir misiniz? Net hata noksan kaynağını belirsiz paraysa Merkez Bankası bundan nasıl haberdar oluyor? Ayrıca bu para Merkez Bankası bilançosuna nasıl giriyor, nasıl kabul ediyor?
Evet. Şimdi e, kayıt dışı giren, e, bu kayıt dışı giren para bir şekilde içeride bozduruluyor. Yani içeride bankalardan resmi olarak bankalara transfer olmuyor ya da kişilerin hesabından e, bir başka kişinin hesabına gitmiyor bu paralar. İçeride geriliyor, alışveriş yaparken bozduruluyor, sokakta bir tüccar o gidiyor bankaya kendi hesabına yatırıyor. Ama o kişiye o paranın nereden geldiği sorulmuyor. Kaynağı belli değil dediğimiz para bu. Bu paralar geliyor Merkez Bankası'nın hesabına giriyor. Bankalara yatıyor. E, Merkez Bankası'nın hesabına giriyor. Burada net hata noksan kalem dediğimiz, yani nereden geldiği belli olmayan, kimin olduğu belli olan ama nereden geldiği belli olmayan para. Tamam, bu her türlü para olabilir. Çünkü buna kaynağı sorulmuyor. Bununla ilgili Türkiye defalardır işte nereden buldun yasası vardı, hatırlıyorsun. Nereden bulduğunu sormayacağız. Nereden bulduğunu sormayacağız. Ne var ne yok hepsini getirin.
Evet.
Kaynağını sormayacağız. Ne varsa ne yok getirin diyorlardı. Ama buna rağmen de çok istenen rakamlar gelmedi. Şimdi Merkez Bankası rakamlarına göre çok istenen rakamlar gelmedi. Yani Türkiye'nin e, dünyada yani trilyonlarca dolar var böyle yüzer gezer para. Yani önemli bir kısmı Türklerin niye? Çünkü yani otuz dokuz kırktan bu yana Türkiye ekonomisinde bir sürü saçmalıklar oldu. Ee, siyasilerin kaprisli yönetimlerinden dolayı ve insanlar paralarını, servetlerini bir kısmını hep yurt dışına tuttular.
Bir de bunun gayri resmi olan e, gayri resmi ilişkileri vesaire vergi dışı her türlü para bana sorarsanız gayri resmidir. Ben onu kastediyorum. E, bir de öyle paralar var. Yani trilyonlarca dolar para var. Ama ona rağmen bize yılda on beş on altı milyar dolar ya geliyor ya gelmiyor, bir süre sonra bu gidiyor. Çünkü, çünkü bunu da sıcak para olarak görmek lazım.
Hı hı.
Yani bir geliyor bir çıkıyor, bir giriyor bir çıkıyor. Eskiden kalırdı, şimdi o da kalmıyor. Hemen gidiyor. Or- orada da bir gariplik var. Net hata noksan kalem dediğimiz gibi vergilendirilmiş, kayıt dışı olan paralar. Kimin olduğu belli ama o kişinin o parayı nereden kazandığı belli olmayan paralar. Bunlar sürekli giriyor çıkıyor ve maalesef yanlış.
Hı hı.
Hani bunu şuradan uyuştan kazanıldı, yok gayri resmi yollardan kazandı, şöyle kazandı diyemiyoruz. Çünkü bilmiyoruz, kaynağını bilmiyoruz. Gerçekten nereden kaynaklandığını bilmiyoruz.
Evet.
Hani onu bilemiyorum. Ama böyle bir para var. Zaman zaman ekonomiyi e, bozabiliyor bu paralar, e, bu, e, bu, bu tür kaynaklar. Bir anda dövizi çok rahatlatıyor, bir anda çıktığı zaman da çökertiyor. Sıcak para bu anlamda, o tür sıcak para iyi değildir. Borsaya, sermaye piyasalarına gelen sıcak paralar, onlar iyi paralardır. Bunu doğru kullanman lazım. Onun da e, timingini iyi yönetirsen gerçekten faydalı olabilir. Tabii ki bunlar kalıcı para değil. Keşke kalıcı olsa. Ama şu an Türkiye'de borsada bile para kalmadı. Herkes paralarını çekti maalesef.
Evet. Peki bir diğer izleyicimiz Söğütlü. Ee, Amerikalı yatırımcı on milyon dolar getirse bunu, e, bunu da bizi terse bırakmak için bir ay sonra çekmek isterse ekonominin durumu nasıl olacak? Kur korumalı mevduat bizi zor durumda bırakabilir mi?
Şimdi bakın, kur korumalı mevduat önceki güne söylediğim gibi saadet zinciri gibi. Yani böyle halkalar, zincirler birbirine bağlanmış. Bu halkalardan birisi koparsa her şey çöker. Anlatabiliyor muyum? Yani bir zaman Tahtakale'de bu vardı. Bütün herkes birbirine kefildi ama kefilden birisi çöktüğü zaman iki tarafta en üstteki de en alttaki de batıyor. Şimdi durum bu. Kur koruma mevduatta da durum bundan farklı değil. on milyon dolar değil. Ama yani bir milyar dolar falan etkiler. Şöyle, kur koruma mevduatın iki, yani bu ay tutturduğunuz rakamı, hedefinizdeki rakamı tuttunuz. Önümüzdeki ay tutturamazsanız sistem çöker. Anlatabiliyor muyum? Çünkü her ay artarak gitmesi lazım. Artarak gitmediği zaman sıkıntı patlar. Yani e, A B D'li yatırımcı on milyon dolar e, getirince bunu da biz e, tersi bırakır mı? on milyon dolar çok bırakmaz ama daha fazlası bırakır. Öyle söyleyeyim size. Yani bir üç yüz beş yüz milyon dolar Türkiye'yi allak bullak ederler. Şu an Türkiye'de kimse kalkıp da bana ya dış güçler falan demesin. Külliyen yalan. Bunu söyleyen herkes yalan söyler. Dış güçlere senin hiç bilgin yok. Bir takis dış güçlerden, dış güçler mal satıp para alıyorsun. Dış güçlerin sende finansmanı yok. Dış güçlerin Türkiye'de parası yok. Para piyasasına karışacak kadar parası yok. Dış güçler ne yapıyor sana? Sen kendi kendine yaptığın hataların bedelini o dış güçler diyorsun. Kendine hiç üstlenmiyorsun. Ya sen hiçbir şey yapmadın. Sen meleksin. Dünyanın en iyi adamısın. O zaman dış güçlerin kucağına niye oturdun? Oturma o zaman. Şu an öyle bir de şeye ihtiyacın yok ki gidip yedi yirmi beş faiz vereceksin.
Evet.
İçerideki vatandaşın üç, üç buçuk faiz ver. Getirirsin vatandaş vadeli mevduatı yatırsın sana.
Silah sorunu yaptıracağım, bunu yaptırsana. Dış güçlere yaptırabiliyor musun? Niye gittin adama yedi yirmi beş faiz verdin?
Peki o zaman bir diğer izleyicimize geçiyoruz. İbrahim Bey der ki Mart yirmi bire kadar dolar on iki elliye iner çünkü, e, kur korumalı mevduat ödemeleri yirmi bir Mart'ta başlıyor.
Şimdi bakın yani şimdi beyefendinin e, ekonomiye dayalı bir rakamlara dayalı bir tahmini yok.
Hı hı.
Tamam, ne diyor? Kur korumalı mevduatta kur farkı ödememek için doları aşağı çekerler diyor. Şimdi söylemek istediği bu aslında.
Evet.
Tamam. Neyle çekecekler? Bunun şeyi yok. Bir şeye bakarsan e, doğru, o mantık doğru. Yani e, aradaki farkı ödememek için böyle bir şey yapabilirler mi? Olasılık dahilinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun ekonomik bir mantığı yok. Şu anki rakamlar oraya ineceğini göstermiyor. O zaman kıyamet kopar. Bakın şu an bir aydır, bir buçuk aydır on üç elli, on üç altmış sekiz arasında gidip gelen kurları sen bir anda on iki elliye indirirsen birden kur korumalı mevduatı kimse para yatırmaz. Senin bunu tekrar etmen lazım. Bak diyorum ki saadet zinciri. Sayın Bakan da diyor ki Nebati, biz diyor bunu diyor bir kere dedik ama bir kere yapmayacağız, sürekli yapacağız diyor. Çünkü saadet zincirini o da fark etti. Yoksa kopar. <laughs> Zincir koptuğu zaman her şey darmadağın olur. Hemen anlatabiliyor muyum? Cam bardakların hepsi kırılır. Dolayısıyla on iki elliye indirmeleri mümkün değil. Eğer oraya indirirlerse kimse para yatırmazsa sistem zaten kırılmış olur. Yani ben on iki elliye ineceğine mümkün değil. İnmesi mümkün değil yani.
Peki o zaman şimdi Gökhan, e, Tuhan'a dönüyoruz. E, Bayram Bey, turistin gelmesi de bu şekilde zor. Kur on sekiz iken elli lira olan bir ürün şimdi yüz lira, e, kur on üç buçuğa indirildi, gösterildi. Türkiye Avrupa'dan pahalı ve faiz arttırıldığı için Rusya ve diğer ülkelerde halklar orada da fakirleşti ve benzerleri gibi. Kura daha sabit tutarlarsa, e, bugün yarın, e, kara borsa oluşur, belki de oluşmuştur.
Kara borsa oluşması özellikle turistik bölgelerde oluşması mümkün. Tamam mı? Kaçınılmaz. Olacak zaten bu. Çünkü bunu kendileri de biliyorlar. Ama diğer taraftan Türkiye halen her şeye rağmen Avrupa'da e, ve şeytan ucuz.
Hı hı.
Bakın geçen ben kardeşimi e, evlendirdik. Allah mutlu etsin. Marmaris'e gittim.
Evet.
İki kişi suite odada otuz beş dolara kaldı. Geldi fiyat otuz beş dolara geldi bana. Suite odada. En üst katta, çatı katı suite odada otuz beş dolara kaldı. Yani üç yüz seksen beş liraydı. Çok rahat söyleyeyim o zaman.
Hı hı.
Bakın çok önemli bu. üç yüz seksen beş T L suite odada. O oda geçen sene bin dolara satılıyordu. Türkiye çok ucuz hala. Çünkü işletmeler e, kendine çevirebilmek için mecburen e, maalesef ucuza vermek durumundalar. Sokak baktığımız zaman sokakta da yine aynı. Dolarla euro ile hesapladığınız zaman bizim fiyatlarımız hala çok ucuz. Ama şundan bize göre çok pahalı, onlara göre ucuz. Çünkü oradaki asgari ücret geliriyle ya da normal standart vatandaş geliriyle bizim gelirimiz arasında bire on fark var.
Düşünün bire on. iki yüz yetmiş sekiz euro Türkiye'de asgari ücretin bedeli, Avrupa'da iki bin üç yüz yirmi euro. Şimdi aradaki fark bu. Ha, Ruslar yine varlıklı, Ukraynalara gelebilir mi? Çok zor. Ve Ukrayna'nın varlık kesimi zaten savaş çıkacak diyor şu an Türkiye'de maalesef ev alıyor, ev almaya çalışıyor, ev kiralamaya çalışıyor. Şu an Ukrayna'daki gazetelerde de bunlar çıkmaya başlamış. Çok enteresan.
Hı hı.
Savaş çıkacak diye herkes Türkiye'ye kaçmaya çalışıyor. Avrupa Birliği almıyor. Böyle bir sıkıntımız var. Yakında yeni bir e, maalesef e, böyle
Ukrayna dalgası mı yaşayacağız göç olarak?
maalesef bir Ukrayna dalgası yaşayacağız. Öyle görünüyor. Yani herkes Türkiye'ye geliyor. İşte savaştan kaçan, savaştan korkan vesaire, işte Iraklılar, Suriyeliler, dön işte Afganlar, e, Libyalılar, Kuzey Afrikalılar, e şimdi Ukraynalılar maalesef e, bir göçmen dalgası daha karşı karşıya kalacağız gibi duruyor. Bu bizi daha da ekonomik olarak zora sokacak. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Umarım o savaş çıkmaz. Bize de gelmezler.
Umarım. Peki, e, Soyhan Gele. İki kesim için üzülüyorum. E, biri kur korumalılarmış, elinde düşük değeri T L'ye patlayacaklar. İkincisi bankalardaki döviz sahipleri dövizlerinin karşılığında bu gidişle T L alacaklar.
Şimdi tabii bu yorum, yorum yapmış. Şimdi e, bankalardaki dövizlere çok dokunamazlar. Birkaç kısım vatandaş çekmiş mi?
Hı.
Evet, yastık, yastık altına çekmiş. Herkes şunu soruyor. Acaba e, şu an bankalardaki mevduat ne kadar, e, döviz, döviz mevduatı ne kadar diye. İnsanların önemli bir kısmı, bayağı bir kısmı, önemli derken bayağı bir kısmı diyeyim yani rakam yüzde veremem onunla ilgili. Yastık altına çektiler. Bunu hesaplamak zor, çok zor. Yastık altına çektiler. Onun için döviz tevdiat hesapları azalıyor. Yani gidip de kur korumalara geçtiği için de oraya geçen var mı? Var. Azınlıkta olsa da var. E, sade vatandaş olarak konuşuyorum. Şirketlerinki epey fazla çünkü. E, şu an kur koruma mevduatı yirmi üç yirmi dört milyar dolarlarda bunun tamamı şirketlerden kaynaklanıyor. E, tamamına yakını vatandaşın geçti yani bunun içerisinde yüzde on bile değil, toplam geçen yirmi üç yirmi dört milyar dolar içerisinde yüzde on, on iki bile değil yani şey vatandaşınki. Dolayısıyla döndüğümüz zaman e, kur korumalı mevduatta oradaki sıkıntı devam ediyor. Vatandaş önemli kısmı yastık altına çekti. E, ben önümüzdeki günlerde de vatandaşın oraya çok güvendiğini tahmin etmiyorum. Güveneceğini tahmin etmiyorum. Çünkü vatandaşın kafasında da bu soru işaretleri, az önce sorulan sorunun soru işaretleri orada da var. Onlar da acaba yatıralım mı, yatırmayalım mı, bankada mı tutalım, en son bankada bize gelirler mi? Bu sorular var ama şu an buna yönelik bir ibare yok. Bu ne zaman olur? Kur korumalı saadet zinciri kırıldığı zaman evet, o zaman hakikaten sıkıntı büyük olur. Onu söyleyeyim. Ama şu an için öyle bir tehlike, öyle bir sıkıntı yok.
Peki. Diyelim ve noktayı koyalım bugün de. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize.
Yani
Yarın haftanın ilk gününde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.